Devam eden projeler için yazılan bütçe mutlaka projenin toplam bütçesi olmalıdır. Tamamlanan projeler için ise gerçekleşen bütçe yazılmalıdır. Maliyetler hem gerçekleşen hem de tahmini olarak ayrı ayrı tutulmalıdır. Adamay giderleri, fiili harcamalar ve hizmet alımları buna göre hesaplanmalıdır. Unutmayınız ki bir projedeki hizmet alımı toplam proje bütçesinin %50'sini aşmamalı. Tüm bu detaylar şeffaflık, denetim uyumu ve sürdürülebilir destek için oldukça kritik. Bunun için 3 nokta söyleyebilirim. İndirime konu edilen Ar-Ge harcaması toplam Ar-Ge harcamasına eşit veya daha küçük olmalıdır. İlgili faaliyet yılında yapılan proje harcamalarının toplamı Ar-Ge harcamasıyla uyumlu olmalıdır. Diğer önemli nokta ise Ar-Ge harcamaları sonucunda elde edilen ciro, ticarileştirilen projelerin cirosuyla eşit olmalıdır. Tüm cihaz ve yazılımların edinim tarihi sorgulanıyor. Bu cihaz ve yazılımların fiyatlarının da belirli olması gerekir ve bir kayıt altında tutulması gerekir. Tüm cihazların üzerinde Ar-Ge merkezi kodu olması ve bu kodla takip edilebilir olması önemli bir nokta. Her yıl faaliyet raporunda aktif olmayan cihazların portaldan silinmesi önemlidir. Ancak takip listenizde bu cihazları tutmanız önerilir. Biliyorsunuz ki faaliyet raporları yıllık ilerlemeleri ve gelişmeleri yansıtır. Bu yüzden raporda vereceğiniz envanter listesinin güncel olması müfettiş denetimleri için önemlidir.